Burada da çok değerli bir kardeşle tanıştım. Brother, what was your name?
Abdurrahman.
Abdurrahman. Nice to meet you, Abdurrahman. He is also from Pakistan.
Thank you.
And now we are going to Muree. Uh, Muree.
Muree.
We are going to take the bus.
Malka Malka Kosar. In Pakistan we called it Malka Kosar.
Makak Hosan.
Yeah.
Yes. Evet arkadaşlar, şimdi o yeşil otobüsten indikten sonra buradan bir aktarmadan geçeceğiz. Evet. Evet. Bu da Pakistan'daki ilginç otobüs şekilleri. Evet. Evet. Güzel. Burası hep şey. Evet. Çarşı pazar arkadaşlar. Şöyle yerler. Bayağı karışık arkadaşlar buralar. Şöyle geçmeye çalışıyorum da. Ha, biz buna bineceğiz. Minibüse. Arkadaşlar Pakistan'da böyle ilginç desenli <laughs> otobüsler var. Değişik. Bak görüyorsunuz, şöyle göstereyim yandan size. Bu araba İmran Abbasi'ymiş. Şöyle çiçekler falan da koyuyorlar değişik. Evet. İlginç bir otobüs dizaynı. Şimdi buna bineceğiz. Muree şehrine bu ilginç otobüsten gideceğiz. <laughs>
Temperature. Temperature difference of Pakistan and K P.
Evet, şimdi arkadaşlar bindim otobüse. Buradan Muree'ye gideceğiz. Birazdan kalkacak otobüs. Şu an bekliyoruz. Evet, Muree'ye geldim arkadaşlar. Muree diye bir şehir var böyle. Ufak şehir. Burası dağ başında sisli bir yer. Ama manzaraları çok güzel. Şimdi şu tepeye doğru çıkacağım bakalım. Buradan e, size her yerde korna sesi arkadaşlar. İşte Pakistan'da da böyle bir gürültü kirliliği var ama insanlar falan çok cana yakın ya. Ben arkadaş dost canlısı olmalarını sevdim açıkçası. Ulan gözüme bir şey geldi. Heh. Herhalde şu tavadan geldi büyük ihtimalle. Evet. Bakayım bir tepeye tırmanıyorum. Ne olacak? Ne göreceğiz? <laughs> Birlikte göreceğiz.
Evet. Burası arkadaşlar Muree'nin en kalabalık caddelerinden bir tanesi. Öyle şansları çıktım ben de. Evet. This place is the most crowded place of uh, Muree, I think. Evet arkadaşlar, Türk yeri buldum. Evet. İlk defa bir tane Türk mekana rast geldim. Güzel oldu. Şöyle arkamda gördüğünüz e, Pakistan içerisindeki Türk lokantalardan bir tanesi. Aslında lokanta demeyeyim, daha çok böyle dondurma ve döner falan var burada. E burada gördüğünüz gibi arkamda işte insanlar oturuyor. Şöyle. Şehir güzel. Burada Türkiye-Pakistan kardeşliğini gösteren güzel bir sembol var. Burada da dondurma var bizim şey. Evet, burası ana cadde. Bayağı bir sıra var, kalabalık buradan sonra. Ve buradaki arkadaşlar da bana şey yaptılar. İkram ettiler sağ olsunlar bir şeyler. Güzel oldu. Sağ olsun Türkmen kardeşim bize yemek de ısmarladı. Şimdi şavarma yiyorum. Türk döneri. Güzel. Hazır buraya gelmişken de karnımızı doyurduk. İyi oldu. Eyvallah kardeşim, sağ olasın. Sağ olsun valla brom çok yardımcı oluyor ya bize. Allah razı olsun. Gerçekten. Evet, bu mekanın sahibi, e, sahiplerinden biri. Türkmen kardeşim, Afgan Türkmeni e, Abdurrahman. Şimdi orada burada yemek yiyeceğim birazdan ben. Sağ olsunlar, Türk kardeşlerimizi burada görmek bizim için mutluluk verici bir şey. Onlar da burada çalışıyor, parasını kazanıyor, ekmeğini, ekmeğin peşinde. Bizler her zaman destek olmaya hazırız onlara. İnşallah Türkiye olarak. Ee, güzel bak, böyle iyi rastlantılar güzel oluyor arkadaşlar.
Abdurrahman, var mı bir Türkiye mesajın?
Evet, çok seviyorum Türkiye'ni.
Kardeşimiz, biz de seni çok seviyoruz her zaman. Baş tacısın. Ee, Pakistan bro, Abdül, Abdül, Abdül Besir, Abdül Besir, brother here.
Abdül Basir.
He is the friend of uh, him. Yes, nice to meet you brother. Yeah. Arkadaşlar, Türk mekanı elveda diyoruz. Kardeşimiz de burada. Türkmen kardeşlerimiz. Ee, onlara da başarılar diliyorum kendi mekanlarında. Evet, gördüğünüz gibi. Kardeşim selamünaleyküm tekrardan. Selam. Türkmen kardeşime selam olsun Türkiye'den. Evet. Arkadaşlar evet, burası da Murree'nin diğer bir manzara kısmı. Çok sis var diye bir şey görünmüyor ama güzel yer. Arkamda K F C falan vardı. İlginç ya, böyle çok değişik şeyler var burada. Evet. Çok kalabalık abi. Felaket kalabalık. Yani şöyle diyeyim size. Kalabalıktan geçilmiyor diyebilirim. Abi hiç bu kadar beklemiyordum ben. İnanılmaz kalabalık ya. Herkes herhalde tatil diye Muree'ye gelmiş. Evet, sisli şehir Muree. Gerçekten sisli abi. Yani şurada nereye baksam hep sis var. Evet, gördüğünüz gibi her yerde sis abi.